Şehri Gündem programı olarak Çanakkale'de çekimlerimize devam etmekteyiz. Ve şimdi de Çanakkale Özel Halk Otobüsleri Kooperatifine konuk olduk. Yanımızda kooperatifin yönetim kurulu başkanı Sayın Hasan Ateş Bey var. Başkanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Başkanım, kooperatifimizi ve hizmetlerimizi konuşacağız. Lakin programımıza sizleri tanıyarak başlayalım.
Evet, Çanakkale Özel Halk Otobüsleri Başkanıyım. üç yıldır bu görevin başındayım.
Kooperatifimizin kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Evet, daha önce iki bin altı yılında minibüsten halk otobüsüne geçiş yaptık. Belediye ile birlikte yaptığımız şeyde birebir on dört kişilik minibüsleri bırakarak şu anda mevcut olan halk otobüslerine geçiş yaptık. Ve iki bin altı yılından beri çalışıyoruz. İki ayrı kooperatiftik. Şu anda tek kooperatifin çatısı altında birleştik. Ve yakın olan Kepez'de yirmi bir adet e, minibüsçü vardı. O arkadaşlarımız da içimize katılarak ve aynı zamanda Güzelyalı'da e, tatil beldesi var. Onlar da içimize katılarak taşımacılığı tek elden yapmaya başladık. iki bin altı yılından beri de görevimizi eksiksiz bir şekilde e, devam ediyoruz ve yapmaya çalışıyoruz.
Peki. Başkanım, kaç araçla hizmet vermektesiniz?
Evet, yüz üç araçla hizmet veriyoruz. E, on iki metre araçlarımız var, elli adet. dokuz metrelik araçlarımız var. sekiz buçuk metrelik araçlarımız var. yedi metrelik araçlarımız var. Hattın yoğunluğuna göre özellikle okullar açıldığında e, öğrenci kapasitesi yoğun olan hatlarda on iki metrelik araçlarla çalışıyoruz.
Evet, e, başkanım, malum tüm dünyanın geçirdiği zor bir süreci atlatıyoruz ve atlatmaya devam ediyoruz. Pandemi süreci. Sizler bu süreci nasıl atlattınız, ne gibi önlemler aldınız?
Evet, e, bu konuda Mart'ın on beşi gibi e, özellikle okullarda tatil edilince maalesef işlerimiz yüzde doksan gibi bir e, düşüş sağladı. Tabii ki bu sektörün işletmesi çok pahalı bir maliyeti olan bir sektör. Bu konuda e, araçlarımızı da e, belediye ile birlikte yaptığımız hat rotasyonunda yüzde doksan civarında düşürdük. Düşürdük ama mevcut olan çalışan iki yüz civarında e, çalışanımız var. Bunların aylıkları, S G, S G K giderleri, e, araç bakımları yine devam etti. E, maalesef özellikle Nisan, Mayıs ve Haziran ortalarına kadar çok zor günler yaşadık. Hala daha yüzde elli kapasiteyle maalesef çalışıyoruz. E, toplu taşımada e, ayakta yolcunun yüzde ellisini alabiliyoruz.
E, tabii ki bu konuda hastalığın yayılmaması için e, her akşam araçlarımız dezenfekte ediliyor, e, yıkanıyor, temizleniyor. E, şoförlerimizin maske kullanmaları, aynı zamanda yolcularımızın maskesiz almıyoruz. Eğer olmayanlara da zaten maske veriyoruz. Araçlarda maske koyuyoruz. Dezenfekte ediyoruz. Yani şu anda hastalığın yayı-, bizden yayılmaması için biz elimizden geleni yapıyoruz.